Aylin'cim, odana çıkıp dinlenmek ister misin?
Yok, ben hava alacağım biraz bahçede.
Hı. Tamam. Ya Mehmet.
Ne oldu, ne var?
Çocukları yalnız bırak.
Niye?
Anlamadın değil mi?
Neyi?
Klasik erkeksin işte.
Buyur bakalım, bilmecelere başladık. Hı.
Bunlar birbirlerinden hoşlanıyorlar.
Tilki ile Aylin. Ya boş versene sen. Biz olmasak bunlar bir kaşık suda boğar birbirini. Birbirlerine deli oluyorlar.
Bence kesinlikle öyle.
Aç bakalım aç. Pek sanmıyorum ama varsa ehliyetini alayım.
Ehliyetim yok.
Tahmin etmiştim zaten. Ruhsat? O da yok.
Araba çalıntı.
İn aşağı in.
Beni ehliyet için durdurmadın. Ben sana en yakın benzin istasyonu nerede onu sordum.
beş yüz metre ileriye git. Yol ikiye ayrılıyor. Sağa dön. yüz metre ileride tabelayı göreceksin.
Teşekkür ederim. Ah. Mamalarını seni uzun süre idare eder artık ha.
Çok iyisin. Abini buldun ha?
Hı hı.
Savaş.
Ne?
Hadi.
Sen ye. Aç değilim.
Büyük abiyi aradın mı?
Hayır.
Neden? Abini bulduğunu söylemeyecek misin?
Şimdilik değil. Önce özel hesabımı göreceğim. Daha sonra büyük abi sevgili abime ne yaparsa yapsın.
Bunu duyması hoş olmaz.
Duyuranla da benim aram hoş olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.